Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Keklik tavşan sezon açılışı için geldik. Avlağımıza geceden geldik. Şu an avlağımızı geziyoruz. üç tane tavşan gördük. Yani tavşandan yana sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyoruz. Kekliklerde İnşallah keklikleri de buluruz sabaha. Şimdi bir dolaşıp yatıp sabah avımıza başlayacağız. Şu ana kadar üç dört tane mi gördük falan?
Evet.
dört tane tavşan gördük. Sabaha inşallah onları buluruz, yatağından çıkartırız. Cümleten rastgele. Geliyor. Of, iki tane düşürdüm. Valla iki tane düştü. Neredesin? Karşımdan gelen kekliği vuramadım ya. Acele ettim, vuramadım. Bir tanesi bu tarafa geldi.
Pala. Burada burada. He? Piş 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 piş. Pala. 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 Düz devam edeceğiz. Acele ettik ya. Çok da güzel geldi ama. Kaçırdık. Geliyor. Tamam, sakin. Pusmuş. Pusmuş, tek tek kalkıyor. Sana bıraktım ben. Geliyor. Pala geliyor, üç tane. Üstünde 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 üstünde. Geldi üstünde. Allah. Vay arkadaş.
Nereye geldi?
Bir tanesi diğer sıktıkların peşine gitti. İkisi de arkamdan döndü geri. Üç tane önümden kalktı ya aşağıdan. Uzakta atamadım.
Kalem mi düştü?
Aldım aldım. Aldım da. Devamı var bunun. Ha, burada bir yerde iyi pusuyorlar. Bayağı uzağa düştü. Hı hı, buraya. Çok güzel var ya. Of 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 bak bak.
Kek.
Hmm. Çok güzel keklik ha.
Adam arabamızın dibine kamp kurmuş lan. Aşağıda keklik arıyoruz. Teki yok ha. O güzel bir atış oldu. Oh. Hmm. Bu da güzel. Maşallah. He. Dişi. Dur bunu keseyim ya. Geliyor. Of. İki tane düşürdüm. Pala iki tane düştü. Hepsi, hepsi buradaymış lan. Tamam, limitini doldurduk, limitini doldurduk, gel. Vallahi, vallahi tam görmedim de herhalde buraya bir yere düştü, gel. Ne? Neredesin? Buldun mu? Double, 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 double. İkisi de aynı yere düştü. İkisi de aynı yere düştü. Ama tam nereye düştü bilmiyorum.
Birini bulsak diğerini de buluruz. Oradan attım. Geç, geçemiyor mu? Geçemiyor mu? Geçemiyor mu? Ben buradayım, yanındayım.
Baba biri nereye düştü?
İkisi de buraya düştü. Aha, aha dur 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 dur. Evet arkadaşlar, sürüyü bulduk.
Herkese rastgele.
Rastgele falan, onu da al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Akşama kadar bu sürüyü aradık. Canlı değil değil mi o?
Yok.
Tamam, onu da bulduk. Diğeri de buraya düşmüş. Bak dedim ya aynı yere düştü diye. Diğeri de buraya düştü. Oo, oh, oh. Çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar horozlara bakın.
Evet.
Maşallah limitlerimiz doldu. Bir.
Limit doldu. Tavşanı vuramadık. Tavşan bulamadık. Ee, gittiğim bütün meralarda gördüğüm en çok tavşan pisliği burada var ama bir tane tavşan kaldıramadık. Hatta gece geldiğimizde beş tane gördük arabanın ışığıyla yoldan gelirken. Ama bir tane kaldıramadık. Nerede yatıyorlar bilmiyoruz. Bayağı bir kesmelik var. Muhtemelen içinde de sık olduğu için girmedik. Sürüyü de akşama kadar aradık. Burada bulduk. üç tane bir de orada aldık. Kotamızı doldurduk. Cümleten rastgele. Evet arkadaşlar, avımızın sonuna geliyoruz. Limitlerimizi doldurduk. Tavşan alamadık. Tavşan çok da ama çıkaramadık. İki kişiydik. Ya da bize denk gelmedi artık. Zor da olsa sezon açılışımız güzel geçti. Aradıklarımızı bulduk. Cümleten rastgele. İyi avlar. Yarın kaldığımız yerden devam.